Dokunulmasa da, görünmese de kalpte yer verilir bazısına. Nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsan pencereyi de beklesem, sen gelsen. Olmaz yani, geliversen. Hiçbir şey sormasam, hiçbir şey söylemesen. Sussam, sussan, sussak.